YouTube'da Karslı Şair Cemal Gökçeoğlu 7536 kanalıma abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza geliyor. Canımsın, kankamsın, neden darıldın? Düzeltmesini de yaptım yeniden. Bir daha düzelttim. Şimdi müzikli okuyayım. Belki besteciler, sesim yok ama besteciler beste yapar, ses sanatçılarımız okuyor diye. Okurlar diye. Bir daha yeniden müzikli okuyayım. Seni gül sanmıştım, seni gül sanmıştım. Kendimi diken. Seni gül sanmıştım, kendimi diken. Olmuyor dikensiz, batarsın gülüm. Sevdalıyım sana, kırılma bana. Sevdalıyım sana, kırılma bana. Canımsın kankamsın, neden darıldın? Canımsın kankamsın, neden darıldın? Beni sakın silme, kalbinden sakla. Beni sakın silme, kalbinde sakla. Beni sakın silme, kalbinden sakla. Beni sakın silme, kalbinden sakla. Kalbinden sakla. Yürek yakar mısın sevdanla zalim? Yürek yakar mısın sevdanla zalim? Eğer sevmiyorsan vur öldür beni. Eğer sevmiyorsan vur öldür beni. Canımsın kankamsın, neden darıldın? Canımsın kankamsın, neden darıldın? Canımsın kankamsın, neden darıldın? Gökçeoğlu yazar kendi halini. Yüzünü görmedim, sevdim sesini. Yüzünü görmedim, sevdim sesini. Kesildi nefesim, dinle sözümü. Kesildi nefesim, dinle sözümü. Canımsın kankamsın, neden darıldın? Canımsın kankamsın, neden darıldın? Neden darıldın? Benim bu videomun altında abone ola, tıklayın, abone olun.